Marketten biberlerimizi aldık, dolmalık biberlerimizi. Bu saplarını çıkarıyoruz, çekirdek kısımlarını. Güzelce hepsini, bunları e, pişirmeyeceğiz. Kışlık olarak e, buzdolabının derin dondurucu bölümüne koyacağız. Evet, gene bunu da aynısını yapalım. Sonrasında yıkayacağım ben bunları arkadaşlar. Güzelce sonra süzdüreceğim. Evet, yıkadık, süzdürdük. Şimdi geri poşetlere diziyorum sırayla. Arzuya göre değişir. Daha az koyabilirsiniz poşetleri. Küçük aileyseniz, büyük aileyseniz böyle çok da koyabilirsiniz. Evet, hepsini yerleştiriyoruz. Sonra poşetin havasını da alıyoruz. Ağzını bağlayıp güzelce dolaba yerleştiriyoruz. Evet, bunu da koyalım. Hemen ağzındaki şeyini de alalım, havasını da. Evet, ağzını da bağlıyoruz. Biraz e, az mesafe kalmış, zorlandım ama yine de bağladım, başardım. Evet, hemen dolabı açıyoruz. Derin dondurucu bölümüne koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Kışa hazırlık olsun diye. Evet, tekrar kalanını da hemen poşetliyoruz. Poşetleyelim. Poşete az kaldı. Olsun, bu da böyle olsun. Evet, havasını da aldık. Ağzını da bağlıyoruz. Dolaba koyuyoruz.